Günaydın arkadaşlar. Bugün pazar. Sizlere Çamlık Tepesi'nden kayıt yapıyorum. Bugün tatil, boş verin işi gücü. Sizlerle biraz sohbet edelim. Evet, burası Balıkesir'in Çamlık Tepesi. Şöyle gezdireyim biraz bilmeyenler için. Bugün sabah yürüyüşümü burada yapmaya karar verdim. Saat altı buçuk yedi bu civarlarda. Güneş anca yukarı çıkıyor. Balıkesir'i bilen arkadaşlar vardır elbette aranızda ama bilmeyenler için ufak bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, belki soruyorsunuzdur bu niye sadece sabahları video çekiyor. Gün içerisinde ofiste olduğumuz için pek fazla vaktimiz olmuyor böyle şeyler. O yüzden sabah yürüyüşlerde daha mantıklı geliyor bana video çekmek. Gün içerisinde ofisteyiz. Şimdi arkadaşlar bu kendimden biraz bahsedeyim size. Bu tanıtım videosunu belki baştan yapmam lazımdı ama biz direkt işimize gücümüze baktığımız için. on sekiz yıllık sigortacılık sektöründe çalıştım. on beş yılı bunun otokaza raporu yazmak oldu. Genelde otokazalarla uğraştık. on sekiz yılın son iki yılında sigorta acentiliği yaptım. Yapıyorum da. Evet.
Neden acentiliğe geçtim? Otokaza ayrı bir branş. Tabii orada kendi işimiz değildi. Bir eksperin ofisinde rapor yazıyorduk. Son iki yıldır da kendi işimi yapmaya karar verdim. O yüzden bir sigorta acentiliği açtım. Son iki yıldır da acentelik yapıyorum. Tabii acentelik farklı bir şey. Otokazayla acenteliğin yelpazesi çok geniş. Sağlık, nakliyat, kara araçları, deniz araçları, iş yerleri, yelpaze geniş. Öğreneceğimiz çok şeyler var daha. O yüzden çok çalışmamız gerekiyor. Arkadaşlar kendi başınıza bir yola çıktığınızda illa sıkıntılı zamanlarınız olacak. Ama tabii sabretmemiz lazım. Ben bir ortağımla yola çıktım. Çok şükür birbirimize her zaman destek olduk. Daha önce de aynı sektörde çalışıyorduk zaten. Beraber yürütmeye çalışıyoruz şu an. Burası Çamlık Tepesi. Bu da ay Çamlık Camii. Ha evet. Hoca camide bu arada. Bazı arkadaşlar diyor vaaz veriyor. Evet. Vaaz veriyorum. Bir on beş yıl hasarcı olarak bırakın da azıcık İnsanlara biraz faydamız olsun değil mi? Öğretmenler bile dört yılda üniversite mezunu olup öğretmen oluyor. on beş yıl çalıştığımız bir sektörde biz de biraz bir şeyler öğrenmiş değiliz. Başkalarına göre öyle. Dediğim gibi işte. Çıktığınız yolda önünüze taş koyanlar olacaktır. Laf yapanlar olacaktır illa. Ama siz o taşları yolun kenarına bırakıp devam edeceksiniz. Çünkü başka türlü olmaz. Kendinize güveniyorsanız kimseye bakmayacaksınız. Evet, burası da Balıkesir arkadaşlar. Bu çektiğim videolarda çok olumlu dönüşler de oldu. Yakın arkadaşlarımdan olsun, çevremden olsun. Hatta şu an video çektiğim alet bir gimbal. Onu da yakın bir arkadaşım sağ olsun, sen bu işi yapacaksın dedi. Bana bu gimbal'ı verdi. Uğurcan Kaymaz. Balıkesir'in hızlı emlakçılarından. Sağ olsun kardeşim. Bize destek çıktı. Aslında bir şey yapmak için öyle pek alet edevata gerek yok. Bir telefon, bir de kendin oldu mu yeter. Yeter ki kendinize güvenin. Öyle bir stüdyo kurmaya, ışıklandırma yapmaya, çok son model telefon almaya bence gerek yok. Sadece kolum yorulmasın diye gimbal kullanıyorum şu an. Burası da Balıkesir'in diğer kısmı. Evet arkadaşlar, pazar gününde bu şekilde kapatalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.